Değerli izleyenler, TR1 ekranlarında Sağlık ve Beslenme programıyla karşınızdayız. Evet. İyi akşamlar değerli izleyenler, TR1 ekranlarında Sağlık ve Beslenme programıyla karşınızdayız. Bugün sağlık ve beslenme denince akla gelen ilk isimlerden birisi Hakan Bey. Bugün Hakan Bey ile beraber sizlere kanseri konuşacağız. Kansere neden olan sebepleri konuşacağız.
Kanser bizi öldürüyor. Gerçekten öldürüyor. Ne zaman kanser? Çernobil olayı oldu. Çernobil olayıyla beraber özellikle Karadeniz'de içilen çayların üzerine işte radyoaktif maddeler yağdığı için kanser vakalarında ciddi anlamda bir artış olmaya başladı. Suyun içerisinde arsenik var. 1,5 milyon insan kanserse 1,5 milyon insanın kanserden kurtulma şansı %15, %20'nin üzerinde bile değil. Yani kurtulma diye bir şey yok. Avrupa'da, gelişmiş ülkelerde, Amerika'da kanseri birinci evrede teşhis edebiliyorlar. Bizdeki teşhis 3. ve 4. evre. Bizi hasta eden birileri var. Önlem alınmazsa önümüzdeki 10-15 yıl içerisinde biz çok daha fazla hasta olacağız. O zaman bu işin içerisinden çıkamaz hale geleceğiz. En çok kanser olacak olan bölgeler neresi? Akdeniz bölgesi, Ege bölgesi. 2,5 milyar euro kanser hastalıklarına Türkiye'de para harcanıyor. Ya şöyle bir şey varsa, ya kullanılan alternatif metotlar, değişik şeyler veya modern tıbbın inkar ettiği, aslında çaktırmadan da kendilerinin kullanmış olduğu metotlardan birileri ise bunlar, o zaman bir yerde hata yok mu? Evet. Devletin parasını niye heba ediyorsun? Peygamber Efendimiz demiş ki çörek otunda ölümden başka her derde devamıdır. Evet, o zaman çörek otuyla ilgili düzgün şekilde mal üreten biri varsa onu da insanlara tavsiye etmelisin. Eğer ki anzer balı bir insanın sağlığına fayda gösteriyor ise onu da modern tıp tavsiye etmeli. Şunu da kullanmanızda fayda vardır demeli. Çin'de, Min'de bu kadar insan bu kadar hastanelere, makinelere karşı hala ölüyor ise, herhangi bir hastalığın çaresi hala bulunamadıysa, değil mi? Burada bir noksanlık var. AIDS hastalığına çare buldunuz mu? Hepatite çare buldunuz mu? Behçet hastalığına çare buldunuz mu? Sarı nokta hastalığına çare buldunuz mu?
Migren,
Astıma çare buldunuz mu? Migrene çare buldunuz mu? Gastrite çare buldunuz mu? Bağırsak sorunlarına, hadi geçelim.
kalp hastalıklarına.
Ya kabızlığa çare buldunuz mu? Kabızlığı düzelten bir ilaç var mı? Basit. Ya bırak öyle şeyi, kanseri manseri geçtim. Ha şimdi burada o zaman herkesin şöyle bir otur. Ya burada bir aksilik var. Küçük bir noksanlık yok mu?